Vedat Aşıcı, senin Ortaköy'e çok büyük faydaların var. Biz Ortaköy ile ilgili günümüzde neler oluyor, neler bitiyor, hatta kim dünyaya geldi, kim hangi arkadaşlarımız öldü, bütün bunları senin sayfandan öğrenebiliyoruz. O bakımdan köyümüze çok büyük faydan var. Ortaköy'deki olan çok önemli konuları daima senden öğrenebiliyoruz. O bakımdan sana bu Ortaköylülerin teşekkür borcu var. Ben de bu hususta sana teşekkür ediyorum. Yeter bu kadar.
3 Mart 1944 yılında Ortaköy'de dünyaya geldim. 60 yıla yakın zamandır esnafım.
Nereye gelmiş? Kısa vade
45 yıllık Türkiye Jokey Kulübü'nün Ortaköy bayiliğini yapmaktayım.
söylediği Zaten bu at bir performans göstermiş.
Dolayısıyla 2-3 jenerasyon yaşadım.
O açıdan Grubun uygunluğuyla güç dengesinin
On binlerce insan gözümün önünden şerit gibi geçiyor.
Feysan geldi çim atı değil ama
Son yıllarda teşebbüskar, toplum için kendini
öyle bir şey yok. Bu kez en az onun kadar o pistte daha iyi
tanıtmış olan Vedat Aşıcı kardeşimin
diğer pistin güçlü atısın. Ama ben diyorum ki
bu topluma karşı vermiş olduğu herhangi bir menfaat, çıkar, beklenti gözetmeksizin vermiş olduğu hizmetler takdire şayan benim için. <clears throat> En büyük temennim yerel yönetimin, yani Beşiktaş Belediye Başkanlığı'nın da kendisine bu mevzuda yakınlaşması ve gereğini yapmasıdır. Toplum için 40 sene, 50 sene, 60 sene evvelki arkadaş gruplarından kendisinde mevcut olan resimleri insanlar hayranlıkla, takdirle ve duyarlılıkla izlemektedir, kendisini takdir etmektedir. Bu yapmış olduğu görev ve hizmetlerden ötürü az evvel de ifade ettiğim gibi hiçbir çıkar, menfaat ve beklentisi yoktur. Doğrudan doğruya kendisinin duyarlılığı söz konusudur. Bu mevzuda Ortaköy'ü herhangi bir nedenle terk etmiş olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz Ortaköy'e yıllar sonra gelmemesine rağmen Vedat Aşıcı'nın sitesinden az evvel de ifade ettiğim gibi eski arkadaşlarını, anılarını tazelemektedir. Bu da onlar için çok büyük memnuniyet verici bir durumdur. Kendisini bu yönden takdir ediyorum. Her zaman da destekliyorum. Keşke hepimiz bir Vedat Aşıcı olsak.
Merhaba değerli dostlar. Şu an size eski, çok eski Ortaköylü dostlarımdan bahsetmek istiyorum. Sevginin, saygının olduğu yerde bir Vedat Aşıcı kardeşimiz vardı. Ortaköy'ün eskilerini gün yüzüne çıkaran, bizlerle paylaşan, bizlere tanıtan, tanımadık insanları dahi bizlere tanıtan bir Vedat kardeşimiz vardı. Vedat'ın yaptıklarını hiçbir zaman küçümseyemeyiz. Bunu tüm Ortaköylüler biliyor. Ahirete göçmüş olan bütün sevdiğimiz insanların dahi videolarını paylaşan, şu an hayatta olan sevdiğimiz insanların, hatta sevmediğimiz insanların dahi videolarını paylaşıp bizlere tanıtan Vedat kardeşimize, Vedat biraderimize veya Vedat abimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Bize bu güzellikleri sunduğu için. Herkese nasip olmuyor bu güzellikleri insanlara paylaşması. Paylaşan insanlara da teşekkür ediyoruz ama Vedat kardeşimizin yeri apayrı.
Vedat'cığım, sen Ortaköy'ün geçmişini günümüze taşıyan çok değerli hizmetler veren bir kardeşimsin. Bana göre sen Ortaköy'ün Ara Güler'isin. Tebrik ederim, yolun açık olsun. Vedat'cığım, sen Ortaköy'ün geçmişini günümüze taşıyan çok değerli hizmetler veren bir kardeşimsin. Bana göre sen Ortaköy'ün Ara Güler'isin. Tebrik ederim, yolun açık olsun.